Teşvikiniz bizi motive ediyor. Tüm yeni videoları alın, kanala abone olarak takipte kalın. İmam köyünde fakir bir ailenin çocuğu, babası çiftçiydi, annesi ailede çok çalışıyordu. İmamın okuması çok zordu, eğitimi de iyiydi. Onu İmam şehrinde büyük bir koleje kabul ettim. Babası imamın en sevdiği iki iş vardı: tehlikedeki birine yardım etmek ve haksızlığa karşı çıkmak onun doğasında vardı. Tehlike anında ona ilk destek olan oydu. O ülkede, ülke halkı büyük bir tehlike altındaydı. Yakınlardaki bir koleje bir kutu gönderilerek yardım gönderildi ve herkes imama inanarak fakirlere para ve refahla hizmet etmeye başladı. Onun inisiyatifi ve insani niyeti, ülkedeki her insanın adını söylemesi herkesi sevindirmişti. Adı herkesin aklındaydı, gencinden yaşlısına herkes onu tanımıyordu ama adı herkesin ağzındaydı. Ailesini gururlandıran bir çocuğu vardı. Eğer eğitimini tamamlayıp bir işe girerse, o zaman ailenin en büyük oğluydu. Kız kardeşinin eğitimi zorluklarla geçiyordu ama ailesi yüz binlerce veya trilyonlarca rupilik teklifler alıyordu. Çeşitli protestoları bastırdı ama insanlığı ilkelerini satmadı. Ailesi de iş parasıyla geçinemiyordu ve imam da gününü bir somun ekmekle geçiriyordu ama imamın yaşı da ilerlemişti. İmam henüz üniversite hayatında bir kıza aşık olmuştu ama durumunu ve sorumluluğunu düşünerek ona hiç söylemek istemedi. İmamın cesaretini ve insanlığını görünce pek çok üniversiteli kız da ondan hoşlandı. Sonra imam kıza beni beklemen gerektiğini söyledi ki bunu asla bekleyemezsin çünkü ben ailenin en büyük oğluyum. Eğitimini Bitirip bir iş bulmam gerekiyor ve erkek ve kız kardeşlerim olmadan evlenemem. Kariyerim var ve kız hayatım boyunca ben senin içinim demeden evlenemem. Bekleyebilirim, sonra ilişkileri böyle biter. Kızın ailesinden tatlı ilişkilerinin üzerinden üç yıl geçer ve oğullarından evlenme teklifleri yaparlar. Evinde farklı büyükler var. Kız sürekli imama evleneceğimizi, uzak bir yere gideceğimizi söylüyor. İmam tekrar tekrar onu anlamaya çalışıyor ama kız hiçbir şey anlamıyor. Kız sadece eğer anlayamazsam diyor. Sen kabul edersen ölürüm, intihar ederim. İmamın babası evde çok hasta. İmam ne yapsın? En sonunda imam dedi ki, yarın İ K Koleji Kadın Pansiyonu'nun yanındaki çalışma ofisine gel. İkinci bölümde yer alacaksınız. İmam Kazi makamına gelmedi ama Kazi bir tane mektup gönderildi. Peki mektupta ne yazıyordu? Peki imam neden geldi?